Size de anlatmayacağız zaten. 86'da kurulmuş bu tesisin yanına bu kadar.
Yapacağımız tesis de tabii yani atın bir kısmını kapalı ortamda muamele edeceğimiz için ve yeni lota geçeceğimiz için onu da bertaraf edeceğiz inşallah. Şu an Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Mekanik Biyolojik Atık Ayırma Tesisi birinci etap inşaat alanında bulunuyoruz. İnşaatı devam eden tesiste şehrimizde toplanan atıklar bu sahaya gelip tamamen otomatik sistemlerle ayrıştırılıp geri dönüşümlüler ekonomiye, biyolojik atıklar enerji üretimine, bunun dışında atıktan türetilmiş yakıt olarak tabir ettiğimiz atıklar da çimento sektörüne yakıt olarak verilecek. Bu anlamda ekonomik olarak ciddi kazanımlar sağlanacak. Fakat bu tesisin en büyük katkısı karbon emisyonlarının azaltılması, hava kirliliğinin önlenmesi boyutunda. İnşallah tesisimiz Haziran ayı sonunda tamamen bize devrolacak. Mart ayında da inşaatı bitmiş olacak.
Gaziantep'in bütün atıklarının toplandığı merkezdeyiz. Bu yeni kurduğumuz tesisle biraz önce başkanımız anlattı. Hem şehir ekonomisi, hem şehrin sağlığı, hem bir çevre projesi olarak bütün dünyaya, bütün Türkiye'ye örnek bir proje olacak. İçerisinde hem mekanik hem biyolojik ayrıştırma var ve daha da önemlisi şu anda havayı kirleten karbondioksit salınımını azaltacak. Bizim geçen hafta başlattığımız, haftalardır devam ettiğimiz Yeşil Şehirler Huzurlu Nesiller projemiz var. Dolayısıyla şehrin yeşillenmesi bir taraftan karbondioksit salınımını azaltıp oksijen miktarını artırıp hava kalitesini artırıyoruz. Bir taraftan da buna neden olan sonuçtaki çöp de bu nedenlerden bir tanesi. Koruyucu önleyici tedbir alıp bu yaptığımız tesisle temiz havanın artmasını, oksijenin bolalmasını ve Gaziantep'in toprağını, suyunu, havasını koruyarak insanını korumayı hedefliyoruz. Şunu biliyoruz ki koronavirüs bir sonuç. Bugün adı korona olur, yarın başka bir şey olur. Bizim koruyucu önleyici tedbir dediğimiz şey tam da bu. Daha fazla ağaçlandırma ve kirletici unsurları azaltacak tedbirler ve tesisler kurma. İşte bu tesis bunun için burada. Bu tesis hayata geçtiği zaman daha temiz hava için, karbondioksit salınımını azaltmış bir Gaziantep için yolumuza devam edeceğiz ve her şey Gaziantep'teki insanımız için, insanımızın yaşam kalitesi için, sağlıklı bir Gaziantep için yolumuza devam edeceğiz. Ben öncelikle emeği geçen kıymetli çalışma arkadaşlarım, hakikaten çok önemli bir mühendislik projesi bu. Mühendis olarak baktığım zaman bize destek veren Birleşmiş Milletler'e ve Avrupa Birliği'ne, paydaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Birlikte yeneceğiz, birlikte başaracağız.
Arada vatandaş parkı. Ha, evet. Bunu da bir an önce hayata geçirirsek burada çevresel anlamda bütün her şeyi nizami şekilde gerçekleştirmiş olacağız.